Abi bir arkadaşlar daha benim kanalımı tanıt diyor. Onlara söylüyorum. Siz de benim kanalı tanıtacaksınız lan. Oğlum sizin kanalı tanıtıyor mu iyice? Ben hemen burada göstereyim. Arkadaşlar Sprout oyunda da abone olun. Papi Krallığı'nda da, Leon oyunda da, Mango'ya da, Mango Mangos. Mango yok ki burada. Şaka şaka. Bir de Nisu Adası abone olun. Bu kadar işte. Nerede yorum yazılarını da göstereyim. Burada kanal tanıtma var. Kanal tanıtmanda da göreceksinizdir.
Arkadaşlar işte burada Papi Krallığı tıklayacaksınız şöyle. Abone olun da diyeceksiniz.
İşte burada arkadaşlar.
Bildirimleri açın.
Yukarıdaki İşte burada arkadaşlar.
İşte burada da Mango'nun yani kanki bir kanalı var. Burada da abone olabilirsiniz. Benim zaten kanallarım gözüküyor.
Burada.
Bak Hübe, Hübele. Ben de varım burada. Ve. Bu da var. Canlarım mı?
Arkadaşlar bu kadar. Oğlum konuşmuyorsun.
Yok.
Gerçek olan benim burada. Abi YouTube'daki hali konuşuyor ya. Neyin açı çıktı ya? YouTube'daki herkes benden konuşuyor. Bu ne lan? Öyle değil arkadaşlar. Videoyu açtım ya. O oradan konuşuyor, ben buradan konuşuyorum. Bu ne be? Hadi bay bay arkadaşlar.